Ukrayna'nın başkenti Kiev'den herkese merhaba. Deniz Berktay'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün 6 Kasım 2024 Çarşamba günü ve Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş bütün şiddetiyle devam ediyor. Ve aslına bakarsanız ben bugünkü programda size ağırlıklı olarak Rusların Ukrayna'nın Donbas bölgesindeki ilerleyişinden, askeri harekattan biraz bahsetmek istiyordum. Artık bu yarına kaldı. Fakat şunu söyleyeyim genel olarak şu anda Ruslar özellikle Donbas bölgesinde Kurahove şehrini kuşatma altına alma hazırlığı içerisinde ve Ukraynalı uzmanların pek çoğu da oradan Ukrayna birliklerinin yakın bir zaman içinde geri çekilebileceğini söylüyor. Bunları daha ayrıntılı şekilde yarınki videoda konuşacağız sizinle. Bugünse bildiğiniz üzere kısa bir süre önce, daha birkaç saat önce Amerikan başkanlık seçimlerinin sonuçları belli oldu ve adaylardan Cumhuriyetçi Parti'nin adayı olan ve eski Cumhurbaşkanı olan aynı zamanda Donald Trump'ın seçimleri kazandığı kesinleşti. Dolayısıyla Trump'ın seçimleri kazanması Rusya-Ukrayna Savaşı'na nasıl etki eder, bölgeye nasıl etki eder? Bunu böyle biraz ana hatlarıyla kısa bir şekilde sizinle bu konuda görüşlerimi paylaşmak istiyorum. Değerli izleyenler, bir kere her şeyden önce şunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Trump'ın iktidara gelmesi derken aslında Amerika'da Cumhuriyetçiler şu anda da, yani seçimlerden önce de tamamen muhalefette ya da tamamen iktidardan uzakta değillerdi. İktidara hiç etki edemeyecek durumda değillerdi. Nasıl? Neden? Çünkü Amerikan parlamentosunun, parlamentonun alt kanadı olan Temsilciler Meclisi'nin büyük kısmı muhalefetteki Cumhuriyetçilerin denetimi altındaydı ve böyle olunca da Amerikan Başkanı Biden, hatırlayacaksınız, bu yılın başlarında Ukrayna'ya yapılması planlanan, hatta ta geçen senenin sonbaharında yapılması planlanan bir yardım vardı. 61 milyar dolarlık askeri yardım. Bu yardım, bu paket Amerikan parlamentosundan bir türlü geçememişti. Yani anca zar zor Avrupalı çeşitli liderlerin, İngiliz Başbakanı'nın falan araya girmesi, pek çok kişinin birden bastırması sonucunda, uzun süren pazarlıklar sonucunda zar zor parlamentodan geçmişti. Dolayısıyla Cumhuriyetçilerin zaten Rusya-Ukrayna Savaşı'na mesafeli davrandıklarını ve bu savaşın kısa sürede bitirilmesini savunduklarını biliyoruz. Dolayısıyla Trump'ın biliyorsunuz bir seçim vaadi var. Hani iktidara gelirsem diyor 24 saat içinde Rusya-Ukrayna savaşını çözerim. Yani o biraz abartı olabilir. Fakat eğilimlerin o yönde olduğunu göz önünde böyle olduğunu düşünebiliriz. Ve bu arada tabii şu var değerli izleyenler, yani Trump'ın seçim zaferinden bahsediyoruz ve bunun savaşa etkisinden bahsediyoruz. Fakat Trump dediği gibi bu işi 24 saatte çözecek olsa bile savaş, yani Trump'ın koltuğa oturması, başkanlık koltuğuna oturması 20 Ocak tarihinde gerçekleşecek. Dolayısıyla savaş bir süre daha şiddetle devam edecek.
Ve tabii bir de şu var. Yani taraflar bir ufukta bir anlaşma imkanını gördükleri zaman daha da fazla tutumlarını sertleştirirler. Çünkü müzakere masasına her iki tarafta mümkün olduğunca eli güçlü oturmak isteyeceği için savaş alanında mümkün olduğunca fazla yer ele geçirmeye çalışacak. Yani sahada ne kadar avantajlı olursa barış masasında da elinin o kadar güçlü olacağını bileceği için. Dolayısıyla bu önümüzdeki 1-2 ay savaşta şiddetin epey yükseleceği bir dönem olabilir. Bu şekilde böyle bir tahminde bulunabiliriz. Bunun dışında yalnız öncelikle bir Biden dönemiyle aslında bazı kıyaslamalarda bulunmak gerekiyor. Bir kere Biden'la Trump arasındaki bir fark nedir? Trump yani NATO'nun genişleme politikasına karşı çıkıyordu. Buna mesafeliydi. Joe Biden ise tam tersine 2020'de iktidara gelirken Amerika dünyaya yeniden geliyor demişti ve NATO'nun genişlemesini savunuyordu. Doğu Avrupa'da genişlemesini savunuyordu. NATO'nun genişlemesi demek ne demek? Rusya'nın batıdan tamamen çevrelenmesi demek. Ve böyle olduğu için de Putin Amerikan yönetimine Ukrayna'nın NATO'ya alınmayacağını garanti edin demişti. Fakat Biden yönetimi böyle bir garanti vermeyi reddetmişti. Yani tamam, şimdi Rusya-Ukrayna Savaşı'nın çıkışında Rusya'nın saldırganlığını, Putin'in saldırganlığını katiyen göz ardı edemeyiz. Bu bir gerçek. Ve Rusya Ukrayna'nın toprak bütünlüğünü ihlal etti, bağımsızlığını ihlal etti. Fakat bu savaşın öncesinde de Biden'ın hiçbir şekilde hayır biz NATO'nun genişlemeyeceği garantisini vermeyiz demesinin de ayrıca Rusya'yı kışkırtan çok önemli bir etken olduğunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ki bunu artık zaten hemen herkes söylüyor. Ve peki şu anda gelinen nokta ne? Yani Biden dedi ki hayır biz şey yapmayacağız, böyle bir garanti veremeyiz. İşte NATO üyesi olmak Ukrayna'nın hakkıdır falan dedi. Peki şu anda gelinen nokta ne? Batılı ülkeler ne söylüyorlar? Diyorlar ki Ukrayna'nın şu anda NATO'ya üye olması şu anda mümkün değil. Çünkü savaş devam ediyor. Ve yakın bir gelecekte de çok böyle bir imkan öngörülmüyor. Zaten bu arada hatırlarsınız Eylül ayında Birleşmiş Milletler Zirvesi düzenlenirken Amerika'nın New York kentinde Erdoğan da oraya gitmişti, Zelenski ile görüşmüştü ve Erdoğan Zelenski'ye açıkça şunu söyledi. NATO'da Ukrayna'yı istemeyen ülkeler var ve Amerika ile Almanya'da bunların arasında geliyor diye. Dolayısıyla yani savaşın başındaki tavrı Biden'ın buydu. Şimdi gelinen nokta bu. Dolayısıyla Trump da bu konuda NATO'nun genişlemesini yani NATO genişlemesi konusunda şey yapmayacak. Yani büyük bir ihtimalle hayır olmaz biz illa Ukrayna'yı alacağız demez büyük bir ihtimalle. Onun dışında savaş çıktı. Daha sonra işte hani Rusya saldırıya geçti. Kiev'i almaya çalışıyorlardı. Alamadılar. Burada Kiev yakınlarında bozguna uğradılar.
Fakat sonrasında ne oldu? Biden yönetimi ve o zamanki İngiliz Başbakanı Boris Johnson ikisi beraber ne demeye başladılar ve Ukrayna yönetimine de bunu özellikle empoze ettiler. Hayır dediler, yani Rusların durdurulması yetmez, Rusların mutlaka püskürtülmesi lazım, bu savaşın sonuna kadar devam etmesi lazım dediler ve özellikle Amerikan ve İngiliz yönetimlerinin öne sürdüğü şey sadece 2024 Şubat 2022'den itibaren Rusların işgal ettiği bölgelerin değil, Rusların ta 2014'te işgal ettikleri Kırım Yarımadası'nın ve Donbas'ın bazı bölgelerinin de geri alınması idi. Dolayısıyla sonuna kadar savaşa devam edeceğiz denmişti. Peki şu anda gelinen nokta ne? Şu anda Amerikan basınına baktığınız zaman da, hatta Ukrayna basınına da baktığınız zaman pek çok kişi artık giderek daha büyük bir çoğunluk şunu söylüyor. Şimdilik en azından yani Kırım'ın ve Donbas'ın en azından belli bir süre Rus işgalinde bulunmasını biz kabul etme durumundayız demeye başladılar. Yarınki programda Ukrayna basınından yine bu konuda örnekler gösteririm size. Mesela bir yıl önce, bir sene önce böyle bir şey söyleyen hemen hain damgası yerdi. Hayır derlerdi, asla, yani biz şu anda savaşı durduramayız, biz sonuna kadar devam edeceğiz diyorlardı. Fakat şu anda artık açıktan açığa bu söyleniyor. Dolayısıyla Trump da zaten hani savaşı bir şekilde ateşkes hattında durdurmayı savunuyordu. Ve bu arada şu da var. Biden'ın söylediği şeylerin pek çoğu da yani bir yerde lafta kalmış oldu. Çünkü sonuna kadar böyle bunu sürdürelim demesi Ukrayna'ya daha fazla insan kaybına neden oldu, ekonomik kayba neden oldu, ülkenin daha fazla yangın yerine dönmesine ve Rusların daha da fazla ilerlemesiyle sonuçlandı. Şimdi eğer Batı'dan yardım bir şekilde sıkıntıya girecek olsa ve Ruslar eğer cepheyi yararlarsa bu Ukrayna'yı çok daha dezavantajlı duruma düşürebilecek olan bir durum. Ve zaten bu arada Ukrayna'daki iktidara yakın olan uzmanlar da genelde şunu söylüyor. Amerika, batılı ülkeler bize yardımı istediğimiz miktarda vermiyorlar, zamanında vermiyorlar diyorlar. Yani iş işten geçtikten sonra bize çoğu zaman yardım ulaşıyor diyorlar. Dolayısıyla bu şartlar altında Trump'ın savaşı durdurması Ukrayna'nın daha da lehine olabilecek bir durum olur diye düşünebiliriz. Bunun dışında Trump yönetimi ayrıca bu tabii hani savaşın durdurulmasını daha ziyade savunuyor. Yani bu savaşı biz niye finanse ediyoruz diyor. Biz Amerikan kamuoyuna yönelelim diyor. Ve tabii bir de şu var, yani Trump dediğimiz kişi de bir barış güvercini falan değil. Onun da yine dünyada başka dış politik öncelikleri var. Çin'le olan zıtlaşma gibi, İran'la olan zıtlaşma gibi, yani Orta Doğu'da belki gerilim daha da artabilir. Fakat oralarda gerilim artarken Karadeniz tarafında biraz daha gerilimi düşürme yanlısı bir politika olduğunu görüyoruz. Ayrıca Trump'ı ilk tebrik edenlerden bir tanesi de kimdi? Macaristan Başbakanı Viktor Orban'dı. Ve Viktor Orban'ın da barış ve arabuluculuk girişimi vardı Rusya ile Ukrayna arasında. Böyle olduğu için Avrupa'daki şahin kesimin epey şimşeklerini üzerine çekmişti. Şimdi Avrupa'da savaşın durdurulmasını savunan kesim de Trump'a destek vermeye başlıyor. Zaten destek açıklamaları gelmeye başladı. Peki bu durum Karadeniz'deki bu yani gerilimin düşmesi aynı zamanda neye yol açabilir? Bir kere Türkiye'nin Karadeniz politikası açısından da daha olumlu bir durumun ortaya çıkmasını sağlayabilir. Çünkü Türkiye'nin bölge politikası biliyorsunuz denge politikası. Yani bölgedeki bütün ülkelerle iyi geçinmeye dayanan bir politika. Fakat Biden'ın NATO genişlemesini savunan politikası Karadeniz'de gerilimin biraz daha artmasına neden olmuştu ve savaş sırasında da Amerikan yönetimi sürekli olarak Türkiye'yi bu politikayı değiştirmesi konusunda Türkiye'ye baskı uyguluyordu. Bu konudaki Türkiye üzerindeki baskıların önemli ölçüde ortadan kalkabileceğini öngörebiliriz. Yani Türk-Amerikan ilişkileri belki başka yerlerde başka sorunlar yaşayabilir. Fakat Karadeniz bölgesinde durum bizim için daha rahat olur. Ayrıca savaşın sona ermesi ihtimalinin artması demek tabii ki Türkiye'nin arabuluculuk girişimlerinde de şansının çok daha artması anlamına geliyor. Çünkü ne zaman Türkiye biz bu savaşı bitirmeye yönelik arabuluculuk yapmaya hazırız dese, özellikle 2022 yılında tablo böyleydi. Hemen ya Biden ya da o zamanki İngiliz Başbakanı Boris Johnson hayır diyorlardı, Ukrayna şey olamaz, Rusya ile barış yapılamaz diyorlardı. Dolayısıyla Türkiye'nin arabuluculuk girişimleri yani Amerikan Biden yönetiminin ve İngiltere'de Boris Johnson'ın engeline takılıyordu. Bu şimdiki değişiklik Türkiye'nin de arabuluculuk imkanını artıracak olan bir gelişme olur diye düşünüyorum. Evet, savaştaki diğer gelişmeleri, bölgedeki gelişmeleri ben aktarmaya ve değerlendirmeler yapmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize savaştan uzak, barış dolu güzel günler diliyorum.